Cemal Can Polat, Kılıçdaroğlu'na saldırmak Mustafa Kemal'e saldırmaktır demiş. Hangi görev olursa olsun hayır demem diyen Osman Gökçek ismi de yok değil. AK Parti çevrelerindeki konuşmalara göre Murat Kurum ve Adil Karaismailoğlu'nun adaylık ihtimalleri zayıflamış. İstediğiniz koltuğa yapışabilirsiniz. Türk siyasetinde yaptığınız bu gariplikler bana işimle ilgili malzeme vermekten başka hiçbir işe yaramaz. Vallahi şu mesleği yaparken hiçbir kimseyi kıskanmıyorum. Spordaki arkadaşlarımı kıskandığım kadar. Gerçekten. Köşe videosu sekiz. Alamadım. Haberet'teyiz. Kırmızı Haberet, beyaz Haberet. Meclisin açılış gününde devleti ve milleti koruma görevi olan İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gerçekleştirilen terör saldırısının nedeni sadece hain terör örgütünün ihanetinin büyük boyutta olması değil. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın göreve geldiği andan itibaren bakanlığı siyasi söylem ve şovlardan çıkarıp devlet ciddiyetiyle yönetmesi, teröre, FETÖ'ye, kaçakçılığa, mafyacılığa, uyuşturucuya, kaçak göçmene göz açtırmaması ve bakanlık kadrolarında birilerinin adamı yapısını bozmasıdır. Çünkü saldırı sadece terör saldırısıyla kalmadı. Hemen birilerinin trollerinin devreye girme çabasını gördük ama devlet de, hükümet de kararlı bir şekilde bakanının arkasında durdu. Önce trolleşen gazetecilerin, sonra bizzat trollerin çanına ot tıkandı. Komuta kademesi bakanın yanındaydı. Cumhurbaşkanı bakanın yanındaydı. Bakanlar yanındaydı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de partisinin grup toplantısındaki gündem konusu buydu. Bahçeli, Halef Selef iki bakan arasında kıyas veya kulis yapanları fitneci ilan etti. Teröristlerin kullandığı aracın Ankara'ya kadar nasıl ulaştığı konusunda detaylı araştırma yapılması gerektiğini söyleyerek ihmal ihtimali üzerinde durdu ve yeni İçişleri yönetimine önceki kadroları önceki kadrolar diye değiştirmeyin mesajını sert bir şekilde verdi. Genel seçim satına daha girilmemişken illerde ve ilçelerde değişime başlamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Özellikle iki bin on dokuz yerel seçimlerinde kaybedilen bölgelerde daha teşkilatçı isimler emaneti devralmıştı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bunlarla kalmadı. Genel seçimler öncesinde üç dönem kuralının uygulanacağı mesajını da bakanlıklarını vekil adayı yapma kararı ile herkese bakanlık yolu açık mesajını vermişti. Kıdemli vekillerini daha çok çalışmaya, teşkilatlarını vekil olmak için koşturmaya, açılan kadrolarla partisine dinamizmi getirmişti. Dediğinde yaptı. Milletvekilleri listelerini tamamen değiştirdi. Bakanlarını vekil adayı yaptı. Deprem bölgesinde birçok kritik yerde bakanlar sahadaydı. AK Parti vekillerinin üçte ikisi değişti. Bakanların ikisi hariç hepsi değişti. Bakanlıklarla beraber birçok alanda anlayış, söylem de değişti. Şimdi sıra geldi hafta sonu AK Parti Kongresi'ne. Aldığımız duyumlar AK Parti'de de büyük bir değişimin yaşanacağına dair. Haberet olarak AK Parti Kongresi'nde biz de yayın yapacağız. Kazanan rakiplerini dağıtan, beş yıl önünde engel bulunmayan, ittifaklarında herhangi bir sorun olmayan AK Parti. Kaybeden, dağılan, ittifaksız kalan, grup başkanının aday olduğu, belediye başkanının değişim diye bağırdığı parti ise C H P. Değişim kongresine giden ama değişme ümidinin kimsede olmadığı da C H P. Kongre tarihi geldiği için kongresini yapan ama değişimi gerçekleştirilecek parti de AK Parti. İstanbul ve Ankara adayları konusunda herkes birbirine soruyor. Ne olacağına dair tahminler, öngörüler havada uçuşuyor. Kulisler çokça dillendiriliyor ama bilgi mi bu diye sorulduğunda kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Genel havayı anlattıktan sonra bu son kulisleri sizlerle paylaşayım. Olur mu? İstanbul'da ismi ön planda olan dört aday vardı. Murat Kurum, Adil Karaismailoğlu, Fahrettin Koca ve Tevfik Göksu. AK Parti çevrelerindeki konuşmalara göre Murat Kurum ve Adil Karaismailoğlu'nun adaylık ihtimalleri zayıflamış. Fahrettin Koca'nın ve Tevfik Göksu'nun adaylığı hala ihtimal dahilinde. İstanbul Teşkilatı'nın Tevfik Göksu üzerinde bir oluru ve desteği var. Ancak Fahrettin Koca'nın kazanacak aday algısı çok diri ve bu konuyla ilgim yok tadındaki duruşu adaylık ihtimalini hep taze tutan tavrı oluyor. Ankara'da İstanbul için ihtimali zayıfladı dediğim iki eski bakanın isminin yanı sıra Süleyman Soylu, Hulusi Akar isimlerini de duymuştum. Tabii ortaya böyle dönemlerde bir sürü isim atılır ama çoğunun gerçeklik payı dahi olmaz. Son bilgilere göre bu dört önemli siyasi ismin de adaylıkları söz konusu değilmiş. Ankara'da siyasetin dinamiklerinin farklı olduğu düşüncesi iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra zaten hakimdi.
Ankara'da ne kadar star olursa olsun Ankara dışından adayın tutmayacağı artık AK Parti'de bir ezber haline geldi. Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok ismi çokça telaffuz edildi ve güncelliğini de koruyor. Ancak son yapılan anketlerde ismi öne çıkan, benim de duyduğum bazı kulislerde olabilir denilen en son Diken'den meslektaşım Altan Sancar'ın köşesine taşıdığı ve sonra kendisiyle yaptığı röportajda hangi görev olursa olsun hayır demem diyen Osman Gökçek ismi de yok değil. Ankara'da Ankaralı aday formülü işletilirse böyle bir ihtimalin olabileceği konuşuluyor. Osman Gökçek de milletvekili oldum, kenara çekileyim demek yerine meydan meydan geziyormuş. Bir ihtimal daha var. O da belediye başkanlığı mı dersin? İkinci Gökçek dönemi ya da bir, iki, üç, dördüncü Gökçek dönemi. Cumartesi AK Parti Kongresi var. Pazar günü de C H P'nin İstanbul İl Kongresi. Son dönemde bu kadar gergin bir kongre olmamıştı. Artık büyük kurultayda nasıl bir gerginlik olacaksa C H P'lileri ısındırmak için öncülerini yapıyorlar herhalde. C H P İstanbul İl Başkanlığı'na aday olan daha önce de Canan Kaftancıoğlu'na karşı aday olmuş. Ama genel merkez yani Kemal Kılıçdaroğlu tarafından desteklenmemiş. Bu sefer nasıl olduysa Kemal Kılıçdaroğlu ve genel merkezin desteğini arkasına almayı başarmış olan Cemal Canpolat, Kılıçdaroğlu'na saldırmak Mustafa Kemal'e saldırmaktır demiş. Bir önceki kongrede Kılıçdaroğlu'nun desteklediği adayın karşısında yer almanın Mustafa Kemal ile hiçbir ilişkisi ve alakası yokmuş. İstanbul'da siyaseti Ataşehir'de yapıyor. Hemşehrim Malatyalı. Tıpkı Ataşehir Belediye Başkanı gibi. Genel merkezde de benzer soy isimde siyasiler var. Ben de Malatyalıyım ama C H P Genel Merkezi'nde hiç hısım akrabam yok. Eşim yok. İlde bırak başkanı delegem yok. Eş, dost, akraba, arkadaş olarak istediğiniz partiye çökebilirsiniz. İstediğiniz koltuğa yapışabilirsiniz. Türk siyasetinde yaptığınız bu gariplikler bana işimle ilgili malzeme vermekten başka hiçbir işe yaramaz. Ancak Atatürk'ü rahat bırakın. Vallahi şu mesleği yaparken hiçbir kimseyi kıskanmıyorum. Spordaki arkadaşlarımı kıskandığım kadar. Gerçekten. Ben hafta sonu bir günlüğüne gidip AK Parti Kongresi izleyeceğim. Oradan atlayıp geleceğim. C H P İstanbul Kongresi'ni izleyeceğim. Kim bilir kafamıza hangi delegenin attığı plastik sandalye gelecek. Ben Özgür Bey ile Cemal Bey'in binlerce erkek arasından hangilerinin oylarıyla seçildiğini yorumlarken spordaki arkadaşlarım Galatasaray'ın Manchester United'a karşı aldığı muhteşem galibiyeti yorumlayacak. YouTube'da çok başarılı bulduğum bir platform ki adı Vole, yorumcusunu İngiltere'ye göndermiş.
Yüzler gülüyor. Anlık kırk beş elli bin altmış bin kişi izliyor canlı yayını. Aa ne güzel. İki tane uluslararası firma sponsor olmuş yayına. Tadından yenmez. Biz de YouTube'da yayın yaptığımızda yemediğimiz küfür, hakaret kalmıyor. Bırak sponsoru, cebimizden para çıkıyor. Haksızlık ya bu. Vallahi kıskanıyorum. Haberet'teki sekizinci videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda ya da yazıda ya da belki de kongrede buluşmak dileğiyle görüşürüz. Görüşürüz ama unutmayalım. Beğenin, paylaşın, yorum yapın, abone olun. Buraya da şeyi koysana, Hasan Basri'yi sevin. Şurada. Hadi görüşürüz.